Ay, burada ne varmış? Bakın arkadaşlar, çok minik bir oyuncak var. Ay, bu neye benziyor böyle be? Play mat yazıyor. Ataduruk'un bundan haberi yok biliyor musunuz? İçeride oyun oynuyor. Şimdi ondan gizli gizli sürpriz yapalım. Olur mu? Ay çok sevinecek şimdi buna, renkli renkli bir oyuncak. Bakın burada bir sürü şey yapılıyor bununla. Küçük ama marifetli bir şeye benziyor. Hadi bakalım. Ata hadi gel oğlum. Hadi anneciğim gel. Hadi bakalım. Sana bir sürprizim var. Hadi gel gel, dur kapıyı açayım sana. Ay gel gel. Koş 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 koş. Aa bak. Minicik bir oyuncak aldım sana. Nasıl, güzel mi anneciğim?
Güzel.
Evet.
Dur anne, aldın anne.
Aa, Türkan ablası da geldi bir anda. Evet. Ne aldık bakalım? Hadi aç bakalım anneciğim.
Hadi kapat.
Tamam, hadi kapıyı bir kapat bakalım. Gel otur otur hadi.
Burada bir şeyler var ya.
Hadi gel gel.
Bakın.
Evet biz gördük gördük. Size de gösterelim. Hadi açın bakalım, otur.
Bak.
Hadi şimdi açalım. Çok merak ettim ne yapacağız bununla. Hadi aç bakalım Türkan. Çabuk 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 çabuk, hızlı hızlı.
Ay ay hadi.
Ay ay hadi ya, hadi açın bakalım. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Evet ay ay hadi hadi aç oğlum, aç.
Dök dök.
Aç oğlum. Hadi ay.
Ay içinde bir şey var bakalım.
Ay içinde bir şeyler var, bakalım ne yapacakmışız bununla.
Bakın şekiller yapmışlar.
Evet şekiller yapmışlar, bakalım biz ne yapabiliriz. Hadi bakalım, çok güzel ya, rengarenk şeyler.
Aa, burada harfler.
Aa burada sayılar mı varmış? Evet hadi bakalım. Göster bakalım ne varmış?
Bak bu.
Sayılar. Bir, one.
İki nerede? İki nerede?
Güzel.
İki.
İki nerede? Aha, two.
Two. Üç nerede?
Bak.
Üç nerede?
Yapacağız hadi.
Üç yok.
Hadi yapalım.
Üç yok mu? Aa bu sayılar eksik arkadaşlar.
Bakın ama değişik değişik.
Bizi kandırmışlar.
Olmadı.
İnanmıyorum.
Olmuyor. Bunu doca doca.
Aa. Ne oldu? Neymiş oğlum o?
Doca kırmış.
Evet, ne yapmışlar ya?
Arkadaşlar.
Aha.
Efendim beni bak. Bundan doca kırmış.
Ne oldu?
Kırılmışlar mı?
Kırmışlar mı çocuklar?
E biz bunları birleştirelim o zaman.
Hadi birleştirin bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Burada aa.
Hadi, hadi birleştiriyoruz. Hadi bakalım. Hadi Atatürk birleştir, birleştir bakayım nasıl bir şey çıkacak.
Olmadı, bir daha yapacağım.
Evet olmadı, bir daha yapacağız.
Bak. Bak. Bunu bunu.
Evet.
İki.
Evet. Çok güzel oldu.
Dedim. Çıkıyordu, devam edelim.
Evet. Ay renkli renkli çok güzel oldu ya.
Ben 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 ben.
Aa, Ataduruk yapacak. Bırak bırak. Ataduruk yapsın kızım. Bir denesin bakalım.
Şuradan devam ettir.
Ha?
Evet oğlum hadi. Hadi birleştir, birleştir. Olmadı. Evet olacak şimdi olacak hadi.
Bak şuradan.
Ay ama çok renkli ya, çok güzel bence. Ama biraz da sayıları tuttursaydılar daha iyi
Evet.
Aa, bu son olmadı.
olurdu. Evet olmadı.
Biraz
Evet hadi bakalım. Evet. Evet çok güzel oldu.
oldu olmadı.
Evet arkadaşlar bakın yapıyoruz ama.
Ay çok güzel oldu.
Ata
Ama burada sanki ne var orada Türkan?
Ben ben
Hadi oğlum bakalım mı? Bak burada neler varmış. Hadi sayalım mı bunları? Bakalım ne varmış oğlum. Aa bak dur. Bunları çıkar oğlum bir. Çıkar bakalım. Aa bak. Burada ne var? Arkadaşlar bu bir bölme işareti. Bakın matematik terimselleri koymuşlar. Peki bu ne? Buna bakalım. Bu da çıkarma. Çıkarma mıymış? <laughs> Şimdi neymiş buradaki? Çarpma mı? Bakalım çarpma. Evet. Başka? Ee, ne varmış burada? Bölme de varmış.
hayır buldum.
Evet. Burada gene çarpma var. Başka ne var? Arkadaşlar bakın burada da bir toplama işareti var.
Anne bak size.
Evet.
Ben bir yerdesin neredesin? Aha buradaymış.
Neredeymiş? Burada mıymış? Hadi bakalım. Birleştir bakalım, birleştir. Aferin sana anneciğim. Çok güzel oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar de bakalım.
Oldu.
Biz böyle oynamaya devam edelim.
Anne anne yapma.
Tamam yapmıyorum. Devam edelim o zaman. Sen, sen yap hadi. Sen yap. Ben bunu çektiğim zaman bitiyor zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.